Bir karga bir kediyi öldüresiye bir oyuna davet ediyordu. Hep böyle mi olur bu? Bir şeyden kaçıyorum, bir şeyden. Kendimi bulamıyorum. Dönüp gelip kendime yerleşemiyorum. Kendime bir yere dinemiyorum. Kendime bir yer. Kafatasımın içini küçük bir huzur adına aynalarla kaplattım. Ölü benim kendini izlesin her yandan. O tuhaf sır içinden. Paniğini kukla yapmış hasta bir çocuğum ben. Oyuncağa panik olan sayın yalnızlık kendi kendine nasıl da eğlenir. Niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Niye izin vermiyorum yoluma kuş konmasına Niye kimseler izin vermez yollarıma kuş konmasına Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna Bir çocuk demiş Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna